Bırak bırak.
Kardeşim al koş al koş. Al koş. Al koş. Dur. Kalk kalk kalk.
Bu nedir be? Of.
Dur. Yavaş.
Karga burnu dur Özel dur.
Tutun balığı ya abi.
Tutacağım abi karga burnu bir alayım ya.
Dur abi dur.
Dur oğlum dur.
Aha öldüm ya. Kamerayı çekeceğim diye. Çekemedim la balığı.
Çok sese
Çekemedim yemin ediyorum ya.
He canım. Lan yine buradan mı koyayım?
Küfür yok. İşte ya. Yemin ediyorum bütün yorgunluğumu aldı. Eli. <laughs> Ezer keyfin yerine geldi bakıyorum.
Abi keyfi tabii yerine gelmez ya. Kaç kilo var bu bırak?
Abi en az 7 kilo 7-8 kilosu var.
8 kilosu var. Ha? Orhan abi.
Vallahi bilmiyorum ortak bu. Geçenkinden de sanki büyük gibi lan. Vallahi bak. Yemin ederim özel.
Ha Orhan senin kadar lan bu balık. Onu nasıl çıkar? Ha oradan çıkart.
Kırsın istemiyor şeyini kırsın.
Tut tut tut. La gider lan tut la.
Özer.
Bir poz verir misin?
Ananı sikeyim ne pozu manyak.
Korkma ya. Ya kameraya çekiyorum abi.
Özer lan.
Kardeş şunu bırak şimdi kamerayı. Şu bak bak. Orhan abi şunu bırak ya.
Abi nasıl nasıl bırak kamerayı ya?
Bak şu oraya kaçmış. Şimdi o dursun orada.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
O dursun orada abi. Kamera ya şey demedim bırak şimdi.
Öldüm ya.
Abi gördün mü? Çekti ve gevşetti.
Ya o dedim ya büyük gevşetti diye.
Ben her zaman söylüyorum abi bunu. Ha gevşettiyse mutlaka abi.
Birader ben çekmeye başladım. Elimi kesti çekemedim yani. Orhan abi dedi ki bırak ben çekeyim dedi. Mecbur bıraktım. Yani biz çekemeyeceğimizden değil de hani ben kamerayı alayım koşayım geleyim dedim. Çünkü biliyorum yani belli.
Bırak.
Arkadaş hemen şu gümüş getirin abi.
Tarttım ya.
Neyi tarttın?
Hemen gümüş getir abi. Hemen gümüş getir. Onu bırak abi.
Balığı tarttım.
İki tane getir. İki tane iki tane.
Şöyle ayağımı şöyle koysam boyunu anla, anlayın. Ben 44 numara giyiyorum. 44 santim. 88.
Bir,
3 ayağım geldi.
bir metre 44 48 120
3.44. 40, 80, 120, 132 santim.
Neredesin?
Abi önce şunu tak abi şunu şunu şunu.
Ya bırak. Sen git bir yine git.
Efendim abi. İğne.
Hı hı.
Tamam. O zaman burada kapatıyorum.